Halit Bey sizden mi başlayalım yoksa hanımlara mı bırakırız?
Tuba Hanım'dan başlayalım. Buyurun.
Ben de.
Buyurun efendim Tuğba Hanımcığım.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Çok heyecanlısınız. Bizler de merakla bekliyoruz.
Evet. E, biz de sizin aslında düşüncelerinizi bekliyoruz. Biz çok keyifli bir süreç geçirdik. E, çok değişik bir deneyim yaşadık kendi adımıza. E, yani bizim için hem set çok keyifliydi hem çok güçlü bir senaryoda e, iyi bir şey çıkardığımıza inanıyorum. E,
Bahsedebiliyor muyuz böyle ufak ufak spoilerlar veya karakterden bahsedebiliyor muyuz? Dinlemek isteriz.
Ya karakterden çok sonuçta bir e, politika yazarının işte bir e, oyuncuyla röportaj yapmasıyla başlayan bir birbirini tanıma e, süreci bir gecede geçen. Ne diyelim?
evet. İki oyuncu, tek mekan, tek gece.
Diyebilir miyiz Tuba Bey? Diye, diyebiliriz. Başlangıç için bu yeter.
Bir muhabirdiniz galiba doğru mu efendim? Muhabiri mi canlandırıyordunuz acaba? Bu muhabir magazin muhabiri miydi diye gazeteci olarak.
Gazeteci evet. Değil, değil.
Siyaset yazarı.
Gazeteci olsaydı çok soru soracaktık efendim. Bizim duygularımızı hissediyor musunuz? Hissettiniz mi? Veya
E tabii onun böyle geçtiği bir takım dönemler var. Zaten ilk bölümde görüyorsunuz onu. O onunla ilgili e, bir paralellik kurmamak mümkün değil.
canlandırdığınız karakterden sonra ünlülere bakış açınız değişti mi efendim?
Yok. Yine bulunduğumuz yerde.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Valla çok keyifli bir süreçti. E, Her zaman denk gelecek bir şey değil bu. İki oyuncu tek mekan 90 dakikada akan bir iş. Bu kadar güzel ve kuvvetli iki oyuncuyla bu kadar şahane bir set deneyimi yaşadığım için çok mutluyum. Süreç çok güzeldi. Seyircinin de kalbine değsin. Onlar da bizim gibi sevsin işi umuyorum.
Efendim aynı zamanda 6 yıl sonra galiba tekrardan bir araya geldiniz ve son dönemde de böyle eski partnerlerin tekrar bir araya gelmeleri çok konuşuluyor, çok beğeniliyor. Nasıldı tekrardan bir araya gelmek? O zamanla bu zaman arasında ne gibi farklılıklar olmuş, gelişmişler?
Ya tabii ki çok başka bir işte bir, ara, bir araya geldik. Gerçekten hani bu çok nadir e, bir oyuncuya denk gelebilecek bir, bir iş, bir, bir proje. E, başka bir şekilde tekrar tanıştık Halit'le. Aslında hani daha önceden e, tanışıyormuşuz ve tekrar oynuyormuşuz gibi değil de baştan tanıştık gibi.
Halit Beyciğim siz aynı şey.
Aynı şeyi söyleyeceğim ben de. Yani gel, bu, bu işin kendi özelinde de e, bir çalışma disiplini vardı biraz daha farklı. E, günde 8, kaç saat biz toplam çekim yaptık? 20.
Evet. 8 saat hiç durmadan.
Kesintisiz, günde, günde 8 saat kesintisiz e, çekim yapıyorduk.
Kesintisiz 8 saat.
Öyle olunca hiç durmadan e, çok iyi alışveriş yapabildiğiniz bir partnerle çalışma imkanı her işte bulunamıyor. Bu işte böyle özel bir şey vardı ve biz yani sanki yeni tanışmışız gibi tekrardan çalışmaya başladık.
Efendim özel bir soru. Biraz zayıflamış gördük sizi. Acaba spor mudur sebebi?
Yok, e, spor yani Evet, biraz diyet yapıyorum.
Baş...
Yeni yaptığım işle alakalı böyle gerek yok. Onun için işler.
Yurt dışı ve Türkiye olarak da bir soru soruyor. Nasıl gidiyor işler, git gelmiş vesaire falan.
Güzel gidiyoruz geliyoruz.
Sorular. Var mıdır sorusu olan?
Çok teşekkürler arkadaşlar geldiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
İzlemesi bol olsun diyoruz efendim.
Umarım siz de beğenirsiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şimdi detay alalım tekrar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, Mikrofonları çektikten sonra.